Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber Roblox oynayacağız ve önce Roblox'a nasıl girdiğini göstereceğiz. Arkadaşlar bakın, burada Aptoide Games diye bir şey var. Burada arkadaşlar aramaya Roblox yazıyorsunuz. Ben de şu an güncel, oha, güncelleme mi varmış? Arkadaşlar Roblox'ta güncelleme varmış. Ama arkadaşlar burada işte indir görünecek. Siz bunu indireceğiniz, indi mi? İndi mi giriyorsunuz Play Store'a, tamam mı? 1.1.1 bak. Bana inanmıyordunuz ya, bakın. Bakın arkadaşlar bu. Buna tıklayacağınız. Bu sadece. Bu. Bakın bu. Sonra arkadaşlar bu indi mi bunu açıyoruz. Size birkaç yer gelecek, onda evet'e basın. Sonra bastınız buna. Bağlantı falan denetleniyor arkadaşlar. Şu an bakın açılacak. Yani bu işlem bir 10-20 saniyeyi alıyor. Bak internetiniz gizli diyor. Sonra inanmayanlar için girelim oyuna. Girelim arkadaşlar. Ya ne oluyor? Tablet ters dönme lütfen, geri zekalı tablet. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Roblox'a gireceğiz. Evet yani şu an. Evet, Roblox'a girdi. Oo. Evet arkadaşlar bakın Roblox'a girdi. Girdi arkadaşlar Roblox'a. Oo. Arkadaşlar şöyle güzel şeyler var şu an yani. Arkadaşlar hatta bir oyuna gireceğim şöyle. Kendimi tutamayacağım. Bir brainrot uyandıracağım ben. Uyandıracağım. <laughs> Oyunda bir brainrot uyandırma, ben bir brainrot uyandıracağım. <laughs> Çok komik ya. Yani arkadaşlar oha. Ne oluyor lan? Arkadaşlar Galaxy Basem'de oldu yani, biz artık prolardanız. 200. Aa, şeker var. Ne işe yarıyor arkadaşlar bu şekerler? Oha lan. Bu ne? Arkadaşlar şu an bir şeyler gelmiş. Oha. Ya oğlum süs diye koymuşlar bunu. Arkadaşlar şu an bunu süs diye koymuşlar. Süs diye koymuşlar. Oo! Bu şekerlerle Halloween Lucky Block. Oha. Arkadaşlar bakalım neler neler spawn oldu böyle. Bu ne? Oo, şeker veriyor.
Arkadaşlar alalım şöyle. Buradaki şekerleri toplayalım. 5000'e Halloween Lucky Block açacağız. Halloween. Ve bunları görünmez şekilde toplarım arkadaşlar. Çok basit olur benim için. Bakalım güzel bir şey spawn oldu mu ya bari. Yeni güncelleme gelmiş oyuna. Elmas klorbo var ama gerek yok. Arkadaşlar Allah bu değil. Index. Galaxy tamamlanık değil. Ama arkadaşlar benim yani Galaxy bezim bazen full. Bakın basem hala Galaxy, o yüzden dolayı sıkıntı yok. Şu şekerler de arkadaşlar hızlı hızlı toplarsın yani. Aa, kayboluyor bak şekerler. Sonsuza dek orada durmuyor. Arkadaşlar şekerleri ben bir toplayayım ya. Çok güzelmiş. Hiç kimse bu şekerlere önem vermiyor. Bu şekerlerin de bir şeyi vardır. Halloween Lucky Block acaba içinden ne çıkıyor? 800 bir de bir secret mekret secret bir şey çıkıyormuş. Çok iyi olur. Arkadaşlar yani bir de görünmez olduğum için benim için çok avantajlı oluyor. Hadi al artık. Oo güzel. Arkadaşlar şu an şimdiden yani 1000 taneyi toplayacağım. Çok az kaldı. Ha, bulduk bulduk bulduk, tamam. Burada bir 1100.'yü de aldık. Arkadaşlar bu ne güzel güncellemeymiş. Oha, buraya da gelmiş. Buraya da geliyor demek ki. Ya bunların arasında arabadır. Şaka yapıyorum. Bunların arasında olsa bile bulunmasın. Üretim makinesine bakalım, yine aynı. Yani çok bir şey değişmemiş diyelim. Adamların basesine ooo güzel güzel şeyler gelmiş. Bu o bakalım arkadaşlar, Lucky Block. Lucky Block spawn oldu. Şöyle bir alalım. <sighs> Lan bu ne? Şunu al. Oha. Ya bir bırak ya. Roblox'luymuş o da ya. Yani bir şey oynayacağız hevesine. Hayır, alma onu. Arkadaşlar şu an yani şekerleri toplayacağım ben. Arkadaşlar bu güncelleme çok güzel olmuş. 5000 şeker topladım mı benim için daha da güzel olacak.
Ben de arkadaşlar bununla gezeyim. Bu daha hızlandırıyor çünkü. Adam öyle buluyor. Evet. Bakıyorum şu an. Arkadaşlar şu an tek tek bakma durumundayım. Neyse arkadaşlar, bu oyundan çıkalım. Biraz da bir brain rot uyandırmaya girelim bakalım. Acaba bir brain rot uyandırmada neler neler var. Neler neler gelmiş acaba bir brain rot uyandırmaya. Şu an bir brain rot uyandırma. Girelim arkadaşlar, özel serverdan gireceğiz. Tabii ki de benim ama gerçek özel serverım dermişim, arkadaşımın özel serverı. Ama olsun arkadaşlar, ben faydalanıyorum mu? Faydalanıyorum. Nerede bir yerleş orada gelir. Bakın. Arkadaşlar da bir sürü özel server var. Arkadaşlar ben burada bu en baştaki Mao'nun şeyini. Bakın özel server yani beleş özel server. <laughs> O sırada Strawberry Elephant spawn olur ve 249 milyarım vardır. İçimden geçen şarkı. Bak. Bak, kaşınmayın, kaşırım bak. Arkadaşlar ben böyle sunucuya girip geleyim. Evet arkadaşlar, sunucuya katıldık gördüğünüz gibi. Sunucuya da katıldık yani arkadaşlar. Özel. Çok özel. Tabii hiçbir şey spawn olmuyor yani. Beklendiği gibi. Yapacak bir şey yok. İnternette arkadaş bu oyunda hep kasıyor. Zaten. Ya nereye girdim? Şu oyun azıcık büyüklense arkadaşlar çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, biraz da Steal a Brainrot'tayız. Yani arkadaşlar her oyundan azar azar gidiyoruz. Ama arkadaşlar bu oyunda artık çok zevk almıyorum. Artık yani arkadaşlar eventlere bile katılmıyorum yani. Öyle diyeyim ben size. Yani arkadaşlar eventlere bile katılmıyorum. Size yani o kadarını diyeyim. O kadar yani mutsuzum. Yani arkadaşlar bir brain rot uyandırmayı keşfettikten sonra o oyunu bıraktım. Bir brain rot'u takip edeceğiz. Tamam. Don't wake the cat. <laughs> Ya Allah'ım ya, kedi çalı bile yapmışlar. Arkadaşlar yani bir brain rot çalın 1 milyon tane kopyası var diyelim. Çok iyi arkadaşlar ama. Bir de arkadaşlar yarın Clash Royale 2000 kupa videosu diyorum. Videoyu kapatmadan önce de arkadaşlar şu Galatasaray Bodo Glimt maçı hakkında konuşalım. Arkadaşlar yani Galatasaray Bodo Glimt maçı yani Rams Park'ta oynanacak bir maç.
Yani arkadaşlar Bodo Glimt o kadar iyi bir takım değil bana göre. Maç TRT 1'den veya Tabi'den bulabilirsiniz TRT 1'de bir aksaklık çıkarsa. Bilginize tabi paralıdır. TRT 1 ücretsizdir. İlkay Gündoğan, Singo gibi oyuncular sakat ama işte. Arkadaşlar şu an ilk 11'ler açıklanır zaten. Çok az kaldı. Bir 15 dakikaya falan ilk 11'ler açıklanır. Jacobs, Sallai, Sanchez. Arkadaşlar yani Galatasaray'ın ilk 11'i berbat. Arkadaşlar bir sürü sakat var. Maç öncesi de sürpriz bir sakatlık yaşandı. Gabriel Sara, Osimhen biraz formda. Ama arkadaşlar yani Bodo Glimt de bu formla Galatasaray'ı zorlayabilir diyorum. Yani arkadaşlar düşüncelerim bu şekilde. Videoyu kapatmadan önce yarınki maç hakkında da konuşalım. Fenerbahçe Stuttgart bu da 19.45'te. Güzel, 19.45'te olan maçları severiz. Biraz erken ama olsun. Arkadaşlar bu maçta yani muhtemel ilk 11'e baktığımızda kalede Tarık Çetin oynayacak. Çok güzel bir kalecidir kendisi. Çok güzel arkadaşlar bak. Tarık Çetin'den güzel yok ya Allah. O sırada içsiz. Ay Allah Tarık'ınızı da bak. Brown Nesir çok formda değil. İsmail formda. Stuttgart'ın kadrosuna baktığımızda Nübel. Arkadaşlar yani bak ya ne yok. Yok yok. 2, 4, 6, 8, 10. Ya ne 10'u? Ya arkadaşlar var ya ben çıldıracağım. 6, 8. Ya ne o sakatlığı ya? Tüm kadro sakat olsaydı. Şuna bakın arkadaşlar ya. Sakatlıklar ekranımın yarısını kaplıyor. Ne o sakatıymış ya? Tüm kadro sakat olsaydı çıkamasaydık maça. Allah'ım ya. Şuna bak, İrfan Can'ı kadro dışı bırakmışlar. Ya arkadaşlar ben anlamıyorum ya. İrfan Can Kahveci kadro dışı bırakılır mı? Yani arkadaşlar bu yönetimde bir İrfan Can şeyi var ya. Şu Stuttgart'ın sakatları. O onlarda da var ama sakat bizim kadar değil. Demirovic falan filan, Inter Milan. Yani arkadaşlar o Samsun Dinamo Kiev maçı var bir de. Onun hakkında da ufak bir konuşup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Dinamo Kiev Samsun'a göre cidden zor bir rakiptir. Bunu diyelim. Ama arkadaşlar Samsun'un yenemeyeceği seviyede bir takım değil Dinamo Kiev. Yani arkadaşlar Dinamo Kiev cidden iyi oynuyor. Guerrero. Tanıdığım oyuncular mı Dinamo Kiev'den? İnce Hariko var. Baksana da bir Samsun'un sakatlığına bakın arkadaşlar. Bir Samsun'un sakatlığına bakın. Bir de bizim o adamların sakatlığına bakın. Ekranın yarısını kaplıyor. Arkadaşlar bu ne? Braga Kızıl Yıldız maçı mı olur? Yani bence Kızıl Yıldız maçı. Hadi be Buran, bir sürpriz yap Rangers'a yani. Bir şey kıl oldum Rangers'a. Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı diyorum. Beşiktaş Allah senin belanı ver. Lan konferans ligine kalamadınız mı? Baksana Hamurun diye bir takımına karşı. Yani arkadaşlar buradan Beşiktaş'ın Allah belasını versin diyorum. Konferans ligine de kalınmaz mı? Emirhan Topçu yani. Top kale çıkıyorsun yok. Sen yani senin sülalende iksir golemi mi var? Tamam. Baksana Başakşehir'in elendiği takım üniversite takımı. Ülke puanını mahvettiler yani arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Arkadaşlar İlkay Gündoğan da son anda sakatlandı. İlk sakatlanmış, ben Bodo Glimt tutuyorum. Ben İsveçliyim. Şaka şaka arkadaşlar. Ben Türk'üm ama yani Galatasaray'ın yenmesini de hiç istemiyorum. Yani arkadaşlar diğer çekişmeli maçlarında üstünden ufak bir geçeceğim. Yani Panathinaikos Feyenoord diyelim. Şu maçın üstünden de ufak bir geçeceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu maçların üstünden de ufak bir geçeceğim yani bu kadar. Ama maç televizyonda değil. Oraya. Arkadaşlar Hacı Musa ve da bizi mahvetmişti ama. Ta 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 Lişka yapmıştık. Aa arkadaşlar ilk 11'ler belli oldu. İlk 11'ler. Aha arkadaşlar Galatasaray'ın ilk 11'i. Lan ne reklam giriyor maşallah. 100 milyon tane reklam girdi ya. Uğurcan, Şalay, Davinson, Abdülkerim, Jacobs, Torreira, Lemina, Yunus, Sane, Barış, Alper, Osimhen. Sizin çıkacağınız kadronun ta... Adamlar arkadaşlar Şalay ve Jacobs'la çıkmış. Eren'le hadi Singo sakat Şalay'la çıkarsın. Neyse yani arkadaşlar. Ama yani bu olmaz ya. Bodo Glimt de yani bir yenebilir. Öyle diyeyim ben size. Umarım da Bodo Glimt yener. Hainlik. Oh. Arkadaşlar kardeşlerimizin de şöyle maç hakkında baktığımızda garantilik olarak bakıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar Arkadaşlar kardeşlerimizle bir maçın üstünden geçelim hemen. Kardeş Ivan Bebek mi? Ivan Bebek mi? Arkadaşlar bu Ivan Bebek. Abo. Ivan Bebek. Bebeksin lan. Allah senin belanı versin. 2016 ya. Bakacağım bakacağım arkadaşlar 2016'ya. Arkadaşlar bize hangi yıldızlar uğratmıştı lan? O kadar sinirliyim ki yani Ivan Bebe. Dur arkadaşlar, tüm takımlarda görülür yani Ivan Bebek. Tüm takımlarda görülür arkadaşlar. Orada ben Fenerbahçe'yi bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum Fenerbahçe'yi. Bakın. Aa, Braga 4-1. Bakın. Arkadaşlar yani Ivan Bebe o kadar sinirliyim ki. Şuna bir bakın ya. Bakın. Penaltı vermiş adama. Bize iki tane kırmızı kart vermiş. Arkadaşlar. Ivan Bebe'yi hakem yapan sizin elinize başlayayım ben yani ya. Yani arkadaşlar o kadar yıllar geçmiş hala unutamıyorum o Ivan Bebek faciasını. Unutulmuyor. Unutulmuyor arkadaşlar. Ya Mehmet Topal. Hadi penaltı oldu. Mehmet Topal elini ne yapsın acaba? Kessin mi elini? Yani elini yapabileceği bir şey yoktu yani Mehmet Topal'ın orada. Yani arkadaşlar hala aklımda ya. Alper Potuk çok ümitlendirmişti bizi ama Rafa Silva bize karşı nasıl gol atıyor acaba? Rafa Silva yani arkadaşlar. Rafa Silva bize karşı. Rafa Silva ay Allah senin de. <laughs> Yani arkadaşlar yani Ivan Bebek'in yönetimini görün diyorum ben size buradan. Yani arkadaşlar bu kadar kötü bir hakem olmaz. Bu kadar kötü bir hakem olamaz arkadaşlar. Adam bizim üstümüze oynadı ya. Bakınsana Braga formda bile değil ha. Bir de biz çok formdaydık. Ahmet Spor yeni formda <laughs> şaka şaka. Beşiktaş maçından sonra Braga maçına çıktık. Yani arkadaşlar. Görün yani arkadaşlar sadece. Unutmayacağız. Yok baba yak. Yani arkadaşlar kalpte sorun çıktı. Rafam gol atmış. Allah'ım biz burada Ivan Bebek faciasını konuşuyoruz. Adam Rafam gol atmış diyor.
Oğlum var ya. Yani arkadaşlar bir şey yazmak istiyorum. Arkadaşlar var ya yani şu maçı yani var ya. Bir de Ivan Bebek adaletli maç yönetti yazarsanız var ya engellerim kanaldan yani o kadar. Karmest Bits Bragı. Arkadaşlar birisi de adam cidden ileride Halil Umut Meler'e benzeyebilir. Yani Allah'ım ya. Bakınsan arkadaşlar. Ivan Bebek katil, katil Ivan Bebek. Yo Ivan Bebek verilir mi maç? Fenerbahçe'nin bir maçını daha yönetmiş bir de Marsilya maçını. Belli yani bizim 2-2 berabere kalmamızın sebebi. Bakınsana. Ha, bu sefer de birazcık Marsilya'nın üstüne oldu. Bir de bizim Atromis miydi öyle bir maçın kendi kalesi. Yine ama en çok kart alan biz olmuşuz. Yani arkadaşlar görün yani Ivan Bebeğin rezilliğini. Görün diyorum. Sinirim, sinirim. Duygularımı da. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Mutlu kalmayın.